Uzak Şehir'de büyük heyecan devam ediyor. Diziyle ilgili yeni bölüm öncesinde çok önemli bilgiler ortaya çıktı. Hepsinden hızlıca bahsetmeden önce eğer siz de Uzak Şehir'in ikinci sezona devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede desteğinizi göstermiş olursunuz. Alya'nın annesi nihayet diziye giriş yaptı. Biyolojik olarak annesi olsa da Alya'ya ya bu zamana kadar hiçbir faydası olmamış bir anne. Onu bulan da tabii ki Sadakat Hanım. Sadakat Hanım'la bir olup Alya'yı karşılarına alacaklar. Cihan ve Alya aşkını sizce de fazla beklemedik mi? Fakat mutlu haberi verelim. İkilinin yakınlaşma sahnelerinin çekildiği söyleniyor. Dizideki heyecan ise kat be kat artmak üzere. Bunun sebebi ise yeni bir düşman karakterin diziye dahil olması. Alboraların karşısına gelecek aşiret lideri için yaşlı bir oyuncu arandığı ve bu rol için Musa Uzunlar'a teklif götürüldüğü söyleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce diziye hangi oyuncu dahil olmalı? Eğer Musa Uzunlar gelirse bu role yakışır mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum dostlarım. Uzak Şehir ile ilgili gelişmeler ve yeni haberler oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.